Yaşadığımız onca tatsızlığı unutup geldiğin için minnettarım Turgut Bey.
Unutulmuş bir şey yok Koses. Mari bilir. Obamın selameti için ederim ettiğimi. Ve cümle Türkmen için.
Bizimle anlaştığında Osman Bey'i karşına almış olacaksın.
Osman Bey ne vakit yanımdaydı ki karşıma almaktan geri durayım?
Bundan sonra kervanlarımızın güvenliğinden sen sorumlusun. Senin topraklarından geçecek, senin sorumluluğunda olacaklar. Elbette zor durumda olduğumuz için beklediğinden de cömert davranacağız.
Anlaşmamızın selahiyeti ne kadar cömert olduğuna bağlıdır Koses.
Yerine sağ salim varan her kervandan biz ne kazanırsak yarısı senin.
Hı. Makul bir teklif. Daha azını kabul etmez idim zaten.
Bunu evet olarak kabul ediyorum. Birlikte çok güçleneceğiz. Anlaştığımıza çok sevindim.
Benimle birlik olursan ben gayet iyi bir adamım Koses. Yeter ki karşımda durmayasın. O vakit herkes için hayırlısı olsun.
Umarım. Kona.
Osman. Bu kez tamam dedim. Tamam dedim yani bu kez tamam. Sonra yine, yine, yine. Yani yine elimden kaçtı yine.
Nasıl kaçar? Söylesene Nikola! Kurduğunuz o pusudan, onca askerin arasından nasıl sağ çıktı söyle!
Onu çok ağır yaraladım Koses.
Ah, evet.
Onun ölüsünü görmeden dönmem dedim. Dönmedim de. Bir gün boyunca peşinden gittim. Sonra karşıma çıkıp kılıç salladı. Bu adam ölmüyor. Bu adam ölmüyor. Ölmüyor. Ölmüyor Koses. Ölmüyor.
Nikola, bu ihtimali düşünmüştük. Döndüğünde onu ailesinin ve sevdiklerinin cenazeleri bekliyor olacak. Bir yemin ettim. Ölmeden o acıyı yaşatacağım dedim, yaşayacak.
Yaşamayacak. Dönemeyecek. Osman'ın elimden kaçabileceğini elbet ben de düşündüm. İznik'te bir casusum var. Kadını valinin mutfağında çalışıyor. Osman'ın geleceğini de biliyor. Zehir konusunda da oldukça mahir. Osman'a güzel bir son hazırlaması için bolca altın verdim. İhtimaller Rogatus. İhtimaller Koses.
Asla pes etmiyorsun Nikola. Bu da seni korkunç bir düşman ve
İyi bir dost yapıyor.
Kılıçla çok denedik. Artık yaşamasına izin veremezdim.
Anlat bize Nikola, nasıl bir zehirmiş bu?
Çok kısa süre içerisinde bir atı bile gebertebilecek kadar güçlü bir zehir. Bir atı bile.